Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hamur oyunu oynayacağız. Hamur oyunu oynayacağız ama markayı göstermeyeceğiz. Bak, telif atmayın bana. Telif atma bana Play Doh. Reklam değildir. Reklam değildir. Alıp ana. Evet arkadaşlar, hamurumuz çıktı böyle mavi bir şey. Uzaylı renginde. Şöyle elimizi bir sıvayalım. Ben de hamur hamur malzemeleri olmadığı için yapamıyorum. O yüzden neyle yapacağım? Bununla yapacağım. Böyle şey edeceğim. Olmuyor. Neyle yapayım? Neyle yapayım? Öyle yapayım. Elimle şu. Evet, şöyle güzelce açalım. Sizinle bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Çok değişik şey. Çok değişik şey. Buradan bunu alıyoruz, batırıyoruz. Ve buradan da batırıyoruz. Ve buradan da yapıyoruz. Ve buradan da yapıyoruz. Ve şuradan da yapalım. Yavaş batırıyorum ki şuraları falan bulaşmasın. Bulaşırsa babam beni anladınız. Çünkü bu benim babamın. Bir de ondan sonra fıs fıs konuşmasın. Ve bu arada onlar için de şey etme. Babamı seviyorum aslında. Evet. Şimdik başka şey şöyle. Şurada da yapalım. Tamam. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil aldı. Şöyle. Şimdi gelin asıl kısmı. Şöyle. Ne yaptım? Sormayın, ben size göstereceğim. Çok değişik bir şey yapacağım. Benim hamurdan yaptığım şeyler çok değişik oluyor. Ondan sonra bu ne alaka deseniz benim hamur oyunlarım yok. Ay pardon. Hamur aletlerim yok. Ama şekilde aldı ha. Ondan sonra şöyle şunu alıyoruz. Böyle ya hak diye bir yapıştırıyoruz şöyle. Ve şöyle çeviriyoruz. Bunu altı dakika yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ay ya. Ah, çıktı. Tamam. Şöyle bir şekil oldu. Evet. Şurası kırılmış olabilir ama olsun. Evet. Bunu şöyle karıştıralım. Sonra yine lazım olacak. Buraya koyalım. Şimdi yine bunu alıyoruz. Yine böyle bastırıyoruz. Her tarafı. Bastırı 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 bastırı. Ya burası yemek mutfağına döndü ya. Merhabalar hanımlar. Onun gibi oldu hani. Şey gibi oldu aynı. Yemek mutfakta gibi oldu. Ne bileyim. Gelinim mutfakta var ya. Biraz şunlardan... O, ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar az önce telefon travma geçirdi. Telefon travma geçirdi. O sırada <laughs> erkekler. Hey dayı. Telefon travma geçiriyor. Ben buna gerek. Tövbe estağfurullah. Evet. Bunu yoğuruyoruz. Ulan bir bu tişörtler de geri şöyle geliyor ya. Ondan sinir alıyorum ben. Neden bu ellerimi sıvadım? Çünkü yerime bulaşmasın diye. Oğlum. Bir de yırtıldı ya bu. Hop. Evet, şu şekil alıyor. Ve bunu böyle yapacağız. Ve bunu da böyle yapacağız. Şu şekil aldı. Ne bileyim. Bok gibi bir fotoğraf oldu. Şimdi buradan da şöyle gözüküyor. Şimdi bunu da şöyle bastırıyoruz. Bastırı bastırı bastırı. Bastırı bastırı yapıyoruz. Gümbürü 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 yapıyoruz. Yedi buçuk yedi buçuk yapıyoruz. Ondan sonra ne diyor oğlum demeyin bana. Eee lan bastırı bastırı yapmayı unuttuk. Bastırı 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 bastırı. Böyle yapmıştım ya ben bunu. Bastırı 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 bastırı.
Tamam bazen. Ayda şu şekilde aldı ya. Altında, altına delik çıktı ya. Çok değil. Şunları kapat. Çok değil. Evet şöyle yapıyoruz. Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bu ne kafaymış be. Evet şimdi şu şekilde aldı. Aynı şunun gibi. Evet şimdi bunu bu böyle ya. Bunu şöyle yapacağız. Şöyle. Şu şekilde şöyle oluyor. Ve ondan sonra ne yapacaktım ben? Şöyle olsun. Şu parça koparttık. Böyle bir parça alıyoruz. Şöyle. Heh, tamam. Şu şekilde alıyor. Şöyle. Bunu buraya koyuyoruz. Ve bunu bastırıyoruz. Bastır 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 bastır. Buna gerek yok aslında. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Şöyle bir şey kalmış. Hayır, bunu yapıştırmak istemiyorum. Ya, şey gibi oldu aynı. Şimdi ya bu arada markası gözüktüyse reklam değil. Çünkü bunun markası var. Yani reklam değil. Neyle yapıyorduk ha bunlar? Siz bu tarafını görün. Bu taraf daha iyi. Reklam diyor. Reklam yemek diye, telif yemeyelim diye. Vallahi bak bana telif atarsanız yani ben böyle işe yani başlarım yani. Şöyle göz şekli gibi oldu. Bakın şöyle. Dur lan. Yamulma. Şöyle oldu. Şöyle yapayım. Şöyle bir şekilde oldu. Anala Spider-Man'in şeyine benzedi bu. Gözüne. Gözüne. Şimdi şöyle. Bunu bol yapmak istiyorum. Nasıl yaptığıma da bakın şöyle. Şöyle pozisyon aldı. Nasıl yapıyordum ha? Bunu da şuradan batıralım. Şöyle bir şekilde oldu. Ve şimdi bunun ortasını da yapayım ben.
Düzenli bir şekilde yapıyorum. Evet. Şunu da ha. Buraya kadar izlediysen like at. Evet. Şunu şuraya. Heh. Şöyle bir şekil. Burası böyle ısırılmış gibi oldu. Şaka şaka. Şimdi bunu da böyle yapıyoruz. Şöyle. Şu an şöyle olan var ya, şöyle göze benziyor. Onu böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu kapattım çünkü bu sığmadığı için bunu yarım yaptım arkadaşlar. Şöyle. Yarısını koparttım da yaptım. Çünkü neden? Şununla şu sığmadığı için yaptım. Koyalım şunu. Şuraya koyalım. Evet. Elimde şöyle küçük bir parça var. Şöyle gösterelim. Şöyle bir şey. Bunu da kameraya yapıştırayım şöyle. Nasıl, mavi görüyor musunuz ortamı? Güzel mi? Mavi mavi. Güzel miydi mavi mavi? Mavi mavi masmavi göster boncuk mavi. Birden gördüm aşık oldum. Bu nasıl yani? Ve bunun ucunu alıyorsunuz. Ve bunu da böyle yapıyorsunuz. Ve eh. Dur şöyle de. Aha, tamam. Şöyle yaptım. Yine buna gerekiyor. Şöyle bir şekilde aldı bu da. Ortasını şeyle yaptım. Şunla. Ve bu geri kalanınla da şöyle kıvırıyorsunuz. Ve böyle bir şekilde oluyor. Ve bunları sıra geldi en güzel kısmı. Şimdi bununla bunu yapıştır. Ben yapacağım size. Bununla bunu yapıştırıyorsunuz. Bununla da bunu yapıştırıyorsun. Ve bununla da bunu yapıştırıyorsun. Alın size hamburger. Hamburger, hamburger, hamburger.
Şunu da şuraya yapıştırayım. Bu da arkadaşlar şey olacak. Ya da şu üsttekini atalım ya, bunu çöp. Çöp. Ya düşme parçacıklar ya. Düşerse annem beni mahvedecek. Şöyle etraftaki kalan mavi oyun hamurlarını şöyle toplayayım. Çünkü lazım oluyor. Şöyle yerde yapayım. Yerde diyorum, masada. Ha şöyle. Şunları şöyle görün şöyle. Böyle koyayım. Evet, yapıyoruz şu an. Kıl mı yapıştı lan oraya? Evet şöyle. Tövbe estağfurullah. Bunu da şöyle. Eee. Şöyle. Evet, şöyle bir şekil aldı. Hamburger. Bir kere de düşme bari ya. Dur şunu kaldırak. Şunu kaldır. Şunun içine şöyle. Ee, tamam. Şöyle şuralardan, yanlardan şöyle yapıştıralım. Yanlardan, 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 yanlardan. Şöyle bastıralım şöyle. E bunu da şöyle. Tamam, bitti. Tamam, bitti. Evet, şöyle bir hale aldı. Çok başka bir şeye benzedi. Ulan yamuk oldu. Yamuk yamuk. Yamuk abi. <laughs> Yamuk abi oldu. Böyle bir hamburger, şimdi bunu yiyoruz. Tadı güzelmiş. Yemedim bile. Siz sakın yemeyin. Kamu spotu. Siz sakın yerseniz zehirlenip ölürsünüz. Bunu söyleyeyim. Ulan kamerada kendim gözükmüyorum. Hamur göstereceğim diye şöyle olurum ya. Ağzım gözüküyor şöyle. Bu arada video için şöyle. Ben aslında şöyle düz durarım da gözlerim gözükmediği için böyle duruyorum. Yani böyle böyle yapıyorum. Aynı bilgisayarda oturmuş gibi böyle dik durmuyorum. Evet, şimdi bununla da işimiz var. Sonra da bitiyor. Hayır dur. Bu videoyu daha çok yapacağız. Evet, yaptım. Şöyle. Evet, hamur oyunumuz bitti. Şimdi bunu ne yapma zamanı? İçinden geçme zamanı.
Evet, içinden geçtik. Hamburger değil, mamur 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 mamburger oldu. Ham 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 gur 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 ger. Ham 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 gur gur ger oldu. Ham ham gur gur ger oldu. Bu da şöyle. Başka şey yapmayacağım. Sadece eskisi haline götürüyorum. Hani böyle kutudan çıkmış diye böyle. Onun aynısını yapmaya çalışıyorum. Yani böyle direkt top yapıp da o içine koymak gel gelmiyor bana. Silindir şeklini aldı. Evet, bunu da koyuyoruz. Bak nasıl da koydum. Şimdi kapatalım. Durun bir dakika, siz burada durun. Düştü de o yüzden. Yani ne yapalım şimdi? Size top oynatacağım. Yani top oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ben on kere sektireceğim. Siz de kaç kere sektireceğimi göreceksiniz. Durun bir dakika. Pantoflarımı giyme giyeceğim. Pantofları giyeceğim. Pantoflarımı giyeyim. Pantofumu. Evet, pantoflarımı giydim. Neden? Çünkü bunlarla daha iyi sektiriyorum. Şuna baksana. Koca ayının ayakları gibi oldu. Siz topu nasıl göreceğiniz? <laughs> Topu nasıl göreceğiniz bilmiyorum ama. Ama şöyle yapalım. Evet. Yere koydum. Allah. Düştük. Top nerede? Top nerede? Durun bir dakika. Evet, tamam. Buradaki ışığı da açtım çünkü korkuyorum. Şimdi topu getireceğim ben, burada durun. Evet arkadaşlar, topu getirdim. Şu şekilde böyle topumuz. Bir dakika durun. Evet, geldim. Ya her seferinde düşüyorsun ya. Evet, şimdi şurada duralım.
Evet. Şimdi topu sektireceğim. Görünür. Ulan daha sektirmeyi bilmiyorum. Daha sektirmeyi bile bilmiyorum. Aa, aslında şöyle bir futbol oynayabiliriz. Durun. Ben elime kamerayı alacağım. Ve şöyle yapacağım bakın. Şöyle gideceğim. Bekleyin. Şöyle gideceğim ben. Evet, dur. Ben kamera tutma işinde çok beceriksizim. Şöyle tutacağım, tamam mı? Böyle gideceğim ve gol atacağım. Aa. Bu şekilde arkadaşlar benim sesimi duydunuz. Topu aldı. Gidiyor. Gidiyor ve vurdu ve gol. Aa, gol değil. Buraya çarptı. Şimdi buraya gol vurmaya çalışacağım. Topu aldım. Şimdi vuruyorum. Vurdum ve yine direğe attım oğlum. Ben niye hep direğe atıyorum? Direğe atıyorum. Serbest vuruş vuruyorum ama direğe atıyorum. Evet. Golle attık. bir sıfır. Karşımda başka birisi varmış gibi hayal edin. Hop. Ne oldu lan? He? Arkadaşlar ben tek olduğum için ıı, oynayamıyorum. Yalnızım bu evde. Aga be. Dur, hatta şuradan vuracağım. Şu arkadaşlar şey sayılıyor. Şorta var ya. Burası şey sayılıyor. Hani sağdaki o yuvarlak şey olur ya. Oba. Nasıl attım ama?